Su kaydıraklarını pek çok insan sevmektedir. Yazları bolca zaman geçirilen su kaydırakları hem eğlencelidir hem de bizleri serinletir. Dünyada ve ülkemizde farklı büyüklüklerde mevcut olan bu parklar her yaz insanların akınına uğrar. Fakat her ne kadar eğlenceli gibi olsa da maalesef bazı zamanlar bu su kaydıraklarında istenmeyen olaylar yaşanabilmektedir. Yaşanan bu talihsiz kazalar zaman zaman kameralara yansıyor ve su kaydıraklarında daha dikkatli olmamız için bizleri uyarıyor. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Bunlar KAÇMAZ kanalına abone olmayı unutmayın. Su kaydıraklarına binerken pek çok insanın aklından o soru geçer. Ya çok hızlı kayarken düşme tehlikesi yaşarsam? Bu aslında insanların korktuğu temel noktalardan birisidir ve bu konu hakkında korkmaktan da biraz haklı sayılırız. Aslında su kaydırakları tasarlanırken tüm fizik kurallarından yararlanılır ve kayış esnasında insanların zarar görmemesi için çok ince hesaplar yapılır. Bu şekilde yapılan kaydırağın eğimi, açısı, suyun akış hızı tek tek özenle hesaplanmaktadır. Bu yüzden çoğu zaman boşuna endişe ederiz. Ancak bu videoda izleyeceğiniz adam anlattığım olayların biraz tersini yaşamış. Kaydıraktan kayarken kapalı kısımdan çok hızlı çıkan adam kısa sürede olsa havalanıyor ve sert bir şekilde kaydırağa tekrar geri düşmeyi başarabiliyor. Aslında bu adam biraz şanslı çünkü havalandıktan sonra dışarı savrulmak yerine kaydırağa tekrar yerleşebilmiş. Yapılan yorumlara göre bu adam ya kaydırağın kapalı kısmındayken ters bir hareket yaptı ve burada o yüzden savruldu ya da kaydırakta bir problem mevcut. Bu kazada yaralanan veya ölen olmaması işin iyi tarafı. İki numaradaysa beyaz bir kaydırakta kayan adamı göreceksiniz. Aslında her şey normal gibi gözükürken beyaz kaydırağın kıvrımında ciddi bir sıkıntı var. Su kaydırağının tam döndüğü yer tahmin ediyoruz ki güzel hesaplanmamış. Bu yüzden bu adam kaydırakta kayarken orada çok fazla hızlanıyor ve kaydıraktan aşağıya doğru uçuyor. Kamera kaydı yapan adam da dahil etraftaki herkesin çığlıklarıyla insanlar aşağıya uçan adamın yanına koşmaya başlıyorlar. Adamın durumu hakkında net bir bilgiye sahip değiliz. Üçüncü sırada Royal Flush isimli bir kaydırak bulunmakta. Bu kaydırak pek çok su parkında bulunabileceği gibi çok da tehlike içerdiği söylenemez. Ancak bu kaydırakta dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. O da suya düştüğünüz açı. Eğer ki bu kaydırakta suya dik olarak girmez ve vücudunuz yatay şekilde düşerseniz canınız çok fazla yanacaktır. Bu videodaki insan da o hatayı yapmış ve suya sırt üstü çakılmış. Sırtının nasıl yandığını tahmin bile etmek istemiyorum.
Su Dünyası ismiyle bilinen eğlence parkı Kaliforniya'da bulunmakta. bin dokuz yüz doksan yedi yılında tarihin en büyük su kaydırağı kazasına da ev sahipliği yapmış diyebiliriz. Su kaydırağından kaymak isteyen insanlar kaydırağa toplu bir şekilde binmiştir. Kaydırağa binildikten sonra ek olarak otuz üç yaşındaki bir öğretmen de kaydırağa binmek ister. Kaydırak tüm bu insanların ağırlıklarını kaldıramadığı için yıkılmış ve insanlar adeta yere çakılmıştır. Bu kazada çok sayıda yaralı varken on yedi yaşındaki bir öğrencinin hayatı sona ermiştir. Bunun üzerine araştırma başlatılan su kaydırağının bakımlarının aksatıldığı kanaatine varılmış ve su parkına ağır cezalar kesilmiştir. Videoda izlediğiniz bütün su kaydırağı kazalarını unutun. Diğerleri yaşanabilecek kazalarken bu kaza bunların arasında en aptalca olanı. Çünkü şu an izlediğiniz videoda adamlar kasanın üzerinde içerisinde su olmayan bir havuza doğru kaymaktalar. Hal böyle olunca da kaza kaçınılmaz olmuş. Kasanın üzerinde susuz gerçekleşen bu kayışın sonunda boş havuza düşen iki adam hızlıca havuzun merdivenlerine çarpıyor. Akılsız eğlencelerinin sonu yaralanmayla bitmiş. Bu videonun sonuna geldik. Ancak diğer videolara hemen gitmek için ekrandaki resimlere tıklayabilirsiniz. Bunlar KAÇMAZ kanalını takip etmeyi de unutmayın.